Ancak özel bankaların kampanyalarıyla tutarlar yedi bin beş yüz liraya kadar çıktı. Kimi bankalarda emekli yakınını getirenlere her kişi için iki yüz elli lira ödemeye başladı. Böylece bir emekli yakınını getiren emekliye yedi bin yedi yüz elli liraya varan promosyon imkanı oluştu. Promosyonda hangi şartlar var? Bankadan promosyon almak için tek şart, üç yıl maaşımı sizden alacağım taahhüdü vermek. Kimi bankalar hiçbir ek koşul olmadan, kimileri de maaş taşıma ya da ek ürün kullanma koşullarıyla yüksek ödeme yapıyor, bazı bankalar emekli yakınını getirenlere ek ödeme veriyor. dört. Kimler üçüncü promosyonu alacak? Emeklilere promosyon imkanı ilk olarak iki bin on yedinin Şubat'a Mart döneminde hayata geçti. iki bin on yedide ilk promosyonlarını alanlar, iki bin yirmide ikinci kez promosyon imkanı elde ederken, üçüncü promosyonlarını da iki bin yirmi üçte alabilecek. Önümüzdeki yılın Şubat'a Mart döneminden itibaren üçüncü promosyon kapısı açılacak. Sosyal Güvenlik Kurumu ile bankalar arasında yeniden protokol imzalanırken, bu protokol ile taban promosyon tutarlarında artış gerçekleşecek. Banka tercihi yaparken nelere dikkat edilmeli? Promosyon imzasını atmadan önce kampanyaların şartlarının detaylıca okunarak karar verilmesi önemli. iki bin on yedide ilk promosyonlarını alanlar, iki bin yirmide ikinci kez promosyon imkanı elde ederken, üçüncü promosyonlarını da iki bin yirmi üçte alabilecek. Kimi bankalar şartsız olarak yüksek promosyon ödemesi yapıyor. Kimileri de maaşını taşıyanlara ödemeyi artırıyor. Bankaların bazıları da ek ürün kullananlara ya da kredi kartıyla aylık belirli tutarlarda harcama yapanlara yüksek promosyon veriyor. İstediğiniz ödemeyi almak için pek çok şartla karşılaşabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Şartları yerine getirip getiremeyeceğinize göre kararınızı verin, yoksa sonra üzülebilirsiniz.